Merhaba sevgili izleyenler. Bugünkü durağımız Sakarya Adapazarı. Rodi Burger işletmesinin konuğu olduk. Yanımızda işletme ortağı Murat Bey bulunmakta. Kendisinin değerli bilgilerini alacağız. Ama öncesinde Murat Bey'i tanıyıp sizlere tanıtmak istiyoruz. Murat Beyciğim, programımıza hoş geldiniz.
Efendim siz memleketimiz Adapazarı'na hoş geldiniz.
Teşekkürler. Kısaca sizleri tanıyalım lütfen.
Ben e, on iki sıfır sekiz bin dokuz yüz altmış üç doğumlu, Adapazarı doğumlu e, bu işletmenin sahibiyim. E, hayatım boyunca babamın mesleği, hatta ki ve hatta dedemin mesleğini icra ediyorum. Hamburger satmakla serüvene başladık. Çeşitlerimizi arttırdık. Mevcut yerde yirmi sekiz senedir hizmet vermekteyiz. İşte pastalar, hamburgerler ve ürün ve geniş bir, e, yiyecek içecek dağarcığımız var.
Harika. Böylelikle bu serüven başlamış oldu. Peki burada tam olarak ne tür hizmetler veriyoruz? Müşterilerinize sunabildiğiniz imkanlar nelerdir?
Vallahi çok geniş bir alanda, bir buçuk dönüme yakın bir alanda bahçe kullanımlarıyla, yemek çeşitleriyle, pasta, kurabiye çeşitleriyle işte elimizden geldiği kadar insanları mutlu etmeye çalışıyoruz. Tevazu görüyoruz çünkü talep güzel, insanlar mutlu. E biz de işletme olaraktan hem çalışanlarımız hem bizler de gayet mutluyuz.
Harika, çok güzel. Anladığım kadarıyla memnuniyet odaklı çalışıyoruz. Peki mem- müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyoruz?
Ya işimizle olan, ilgili olan bütün doneleri yerine getirdiğiniz zaman zaten insanlar bunu fark ediyor. E, en önemli done temiz olmak, hijyen olmak ve damak tadına uygun hizmet vermek.
Harika. Biliyorsunuz ki gıdada en önemlisi temizlik ve hijyen. Bu koşulları nasıl sağlıyoruz Murat Bey?
Vallahi Tarım Müdürlüğü'nün, hatta Tarım Bakanlığı'nın, Sağlık Müdürlüğü, Sağlık Bakanlığı'nın bizim yapmamız gereken şeyleri harfiyen, hatta ekstra üzerine koyaraktan yapıyoruz. Sağ olsun yanımızda çalışan arkadaşlar da bu konulara titizlikle riayet ediyorlar. Bu konuda gayet rahatız, gayet müsteriyiz. Tezgahın üzerindeki kalan keki ben rahatlıkla yiyebiliyorum ve onu yediğim için de müşterilerime yedirebiliyorum.
Harika. Peki ürün yelpazenizde neler var? En çok tercih edilen ürünleriniz nelerdir?
Vallahi bu soru çok geniş bir soru. Bu soruyu anlatmam için başa dönmem lazım.
E, biz hamburgerle çıktık bu serüvene. Bundan otuz yedi otuz sekiz sene önce Karasu'da, sahilde hamburger satarak başladık. Ama gelişen piyasa koşulları, gelişen hadiselerden sonra e, biz de kendimizi geliştirerekten bayağı bir geniş yelpazeye, hamburgerden siteye, çorbadan kurabiyeye, pastadan muhallebiye gayet e, geniş bir yelpazede hizmet veriyoruz.
Harika, çok güzel. Peki biliyorsunuz ki her işin zorluğu var. Sizin sektörde yaşadığınız zorluklar nelerdir?
Yani özellikle insan odaklı ve hizmet odaklı olduğumuz için bizim e, diğer sektörlere oranla daha da fazla dikkat etmemiz gerekiyor. İşte insanları mutlu etmek kolay değil. İnsanları mutlu ettikten sonra bir de parasını alacaksınız. O hiç kolay değil. Ama tabii bu silsileyi peş peşe yaptığınız zaman insanlar da gayet rahat bir şekilde parasını geri döndürebiliyorlar. Ee, güzel bir şekilde devam ediyoruz ki şu an bulunduğumuz mekanda tam yirmi sekiz senedir hizmet veriyoruz.
Murat Beyciğim, sizi neden tercih etmeliler? Sizi diğer işletmelerden ayıran özellik nedir?
Vallahi bu çok böyle geniş kapsamlı bir soru. Tek kelimeyle cevap veremeyeceğim ama şöyle yanıtlamaya çalışayım. İnanın biz abi kardeş, öteki ortağımla beraber biz bu işe baş koyduk, gönül verdik. Zaten babamızın mesleğini icra ediyoruz. Bu konuyla ilgili e, bildiğimiz, öğrendiğimiz bütün kuralları yerine getirmeye çalışıyoruz. İnsanlara damak tadı, fiyat politikası, lezzet, bu unsurları, temizlik hepsini sunduğumuz için öteki firmalardan bizim farkındalığımız bu oluyor herhalde. Kısacası böyle özetleyebilirim.
Harika. Peki geleceğe yönelik hedef ve planlarınız nelerdir?
Gelecek bizim için bitti. Biz artık çekileceğiz. <laughs> Belirli bir yaşa erdik. Ee, ya çok büyük odaklanma, çok büyük hayallerimiz yok. Biz sadece ve sadece bulduğumuz yerde düzgün hizmet verelim. Bizim için en güzel gelecek, en güzel mutluluk o. Bu şekilde devam ediyoruz.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Son olarak izleyicilerimize varsa mesajınızı alabiliriz.
Vallahi e, iyi şeyleri sunmak, firma, e, isim felsefemiz. E, bunları sunduğumuzda inanıyoruz. Onun için de yirmi sekiz senedir Çark Caddesi'nde hizmet veriyoruz. Herkesi buraya bekliyoruz. <laughs>
Bu keyifli sohbet için teşekkür ederiz.
Ne demek? Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz tekrardan. Görüşmek üzere.